Kurban nerede?
İçeride telefonla konuşuyor.
Bu Tatavlalı'yı sen tanıyorsun. Onca zaman aynı sofraya oturdunuz. Sence ne yapacak dersin? Gelecek mi Tito'nun peşinden?
Valla onun derdi günü para ve kudret. Yani buraya gelse bile intikam için gelmez. Posta koymak için gelir. Hatta şimdiden planlarını hayata geçirmiş bile olabilir. Bakalım şimdi aramızda kime çatacak?
Bakacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gece konuştun mu çocuklarla? Mekana ayarlamışlar mı?
Hazırlıklar yapılıyor reis. Hallolur olmaz götüreceğiz.
Tamam. Kaçmaya maçmaya kalkarsa kafasına sıkın. Bizzat sen başında dur. Sana emanet.
Tamamdır reis.
Haberler iyi değil Cezayir.
Hayırdır?
Eyüp'le Nizam'ı vurmuşlar. Hem de kendi semtlerinde.
Söylemiştim. Tatavlalı yapmıştır kesin.
Onun işi. Şerefsiz utanmadan bir de not bırakmış.
Basalım mekanını, alalım kellesini. Bu iş çok uzadı Cezayir. Tito'ya da sık gitsin. Boş yere beslemenin bir anlamı yok.
Ben de aynı fikirdeyim Cezayir. Artık bir şey yapmamız lazım.
Yani şimdi akıl vermek haddim değil ama bana kalırsa Tito'yu sal gitsin derim. Eğer onu birazcık tanıyorsam gidip Tatavlalı'nın kafasına atacaktır.
Al işte. Başladı yine.
Peki sonra ne olacak Ekabir?
Sonrasına Cezayir karar verir. Nasıl olsa gelip teslim olacak.
Ne yani? Cezayir'in onu öldüreceğini bile bile gelecek, teslim olacak öyle mi?
Evet. Aynen öyle. Ölümden korkusu olsaydı kendi gırtlağını kesmezdi.
Bu saatten sonra ölüm mükafat olur ona. Başka bir yol bulmak lazım. Necip, sen dediğimi yap. Git konuş çocuklarla. Alıp götürsünler. Kurban, sen bu ölen dostların ailesiyle masada oturan diğer dostlarına haber ver. Hep birlikte taziyeye gidelim. Elimizden ne geliyorsa yapalım. Belli ki bu Tatavlalı uğraşacak bu adamlarla. Bir süre gözümüz üstlerinde olsun.
Büyük hanımım,
Efendim?
Canan ablaya bir kargo gelmiş ama.
İyi bırakın oraya. Gelince görür.
Gönderen ismini şimdi fark ettik de.
Kimmiş? Kimmiş?
Ethem abi göndermiş Gülendam anne. Bebek kıyafetleri sipariş etmiş daha önceden.
Paketi kış bahçesine götürün. Görmesin Canan.
Neymiş o görmemem gereken şey?
Kızım.
Kim göndermiş?
Yavrum. Ethem. Yapma benim güzel kızım. Yapma benim yavrum.
Nereye gidiyoruz söyleyecek misin artık?
Bizimkiler bütün mobeseleri incelediler. ATM kameraları, sokak kameraları, dükkanın içindeki kameralar. Bizim paketçiyi buldular. Bir arabaya biniyor. Ta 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 ta. Bu da arabanın plakası. İstediğin oldu. Kayıkçıya doğru gidiyoruz. Kürek çeke çeke yavaş yavaş.
Nereden biliyorsun o adamla beraber olduğunu?
Dua edelim orada olsun. Eğer orada değilse sıkıntı. Çok sıkıldım artık bu işten. Reisin haberi yok, teşkilattaki kimsenin haberi yok. Dur bakalım ne olacak.
Leyla, dün olanlarla ilgili seninle konuşmak için geldim. Cezayir, sizin galerinizde etkinlikte benim konuşmacı olarak yer alacağımı biliyordu. Bunu onunla konuşmuştuk. Sana söyleyecekti. Hatta özellikle belirtmiştim. Ama yoğunluğundan dolayı atladı sanırım.
Biz bu meseleyi aramızda konuşup hallettik zaten. Senin açıklama yapmana gerek yok.
Hı. Güzel. Aramızda bir problem olmadığına sevindim. O zaman içeri gidip bir Canan'ı göreyim.
Benim de söyleyeceklerim var. Açık konuşacağım Firuze. Sürekli etrafımızda olmandan dolayı rahatsızım.
Öyle mi? Geçen gün Mercan'la geldiğim için teşekkür etmiştin bana.
Çok doğru. Ama o özel bir durumdu. Her an burun buruna gelmek istemiyorum.
Ben Canan için buradayım. Ama anladığım kadarıyla Canan'ın durumu senin için yeterince özel değil.
Özel. Hem de çok özel. Ve biz ailesi olarak her zaman yanında olacağız. Sana da ihtiyacımız olduğu zaman haber vermek istiyoruz. Ayrıca artık kocamın etrafında olmanı da istemiyorum.
Ben kocanın etrafında falan değilim. Hem çok merak ediyorum. Acaba Cezayir'in senin bu düşüncelerinden haberi var mı?
Elbette. Hatta bu kararı beraber aldık.
Gülendam Hanım'a ve Canan'a sevgilerimi iletirsin.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.